Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki konumuz Hud Suresi 50-60. Ayetler. Konu başlığımız vahiyden sapan her toplum azgınlığı yol edinmiştir. Tarihi süreçte vukubulan tüm olaylar, yaşayan toplumlar, bunların durumları, hayat tarzları tümüyle Kur'an'da apaçık bir şekilde açıklanmıştır. Sonradan derlenen tarihi süreçteki bazı olayları, yorumları ve gelişmeleri veren kimi bilgiler hiçbir şekilde Kur'an'dan daha güzel ve tarafsız bir şekilde açıklayamaz. 49. ayet. Bunlar gayb haberlerindendir. Onu sana vahyediyoruz. Sen ve senin kavmin bundan önce onu bilmiyordunuz. O halde sabret, şüphesiz akıbet muttakilerindir. Gayb suresiyle, gayble ilgili konumuz ayrıca Fatır suresi 38-39. ve Cin suresi 25. ayetten sonraki ayetlerde çok net bir şekilde açıklanmıştır. Bu konuda üzerinde duramayacağız. <coughs> Yüce Allah'ın Kur'an'da bildirdiği gerçeklere gerçekten iman edenler, işte onlar muttakilerdir ve kurtuluşa erenler de onlardır. Bu kitabı, önce kitabı elma. <laughs> Evet. Bu kitap ki onda şüphe yoktur. Muttakiler için hidayettir. O kimseler gaybe iman ederler, namazı kılarlar ve onları rızıklandırdığımız şeyden infak ederler. Ve o kimseler sana indirilen şeye ve senden önce indirilen şeylere iman ederler. Parantez açıyorum. Tevrat ve İncil'e, Zebur'a iman ederler. Bizim imanımız kesindir. Ama tabi Tevrat ve İncil dediğimiz zaman bugün ortaya piyasada olan saptırılmış, Kur'an'ı ifadeyle kelimeler yerinden kaydırılmış Tevrat ve İncil değil. Tıpkı Kur'an meallerinin Kur'an'ı temsil etmediği gibi bunlar da sonradan saptırılmıştı ki Kur'an buna çok açık bir şekilde açıklık getiriyor. Evet, oraya gelen tekrar. İndirilen şeylere iman eder ve ahirette de onlar yakinen iman ederler. İşte onlar Rablerinden bir hidayet üzerindedirler. Ve işte kurtuluşa erenler de onlardır. Bakara 1 ve 5. ayetler daha Kur'an'ın girişinde hemen Fatiha'dan sonra Rabbimiz müminlerin, muttakilerin özelliklerini veriyor ki bunlar böyle iman ederler. Tarihi süreçte inkar, zulüm ve despotluklarında sınır tanımayan nice zorba, inkarcı diktatörler var ola gelmiştir. Bunlar kendilerini yoktan var eden Rablerinin kendilerine verdiği nimetlerle Rablerine şükredip ona iman edecek yerde tam aksine hareket ederek azgınlığı yol edinmişler ve azgınlıkların en dip derekesine düşmüşlerdir.
Bunlar söyle tebessüm edin. Çünkü bu tarihi sürecin en azgın zorbası bugün maalesef Erdoğan'dır. Yani Kur'an'ı açıkça cephe alacak, Kur'an değiştirmek isteyebilecek kadar azgınlığında sınır tanımamıştır. <coughs> Azgınlıkta kendini beğenmede, haddi aşmada sınır tanımayan Ad kavmi, kendilerine Resul olarak gönderilen Hazreti Hud Aleyhisselam'ı ve getirdiği ilahi mesajı inkar etmişler. Kendilerini en güçlü olarak görmüşlerdi. İşte ne zaman ki Ad haksız yere yeryüzünde büyüklük tasladılar ve dediler ki kuvvetçe bizden daha güçlü kim var? Görmediler mi ki şüphesiz Allah'tır ki o onları yaratandır. Kuvvetçe onlardan daha güçlüdür. Bizim ayetlerimizi bilerek inkar ediyorlardı. Fussilet 15. ayet. Geçen de Amerika Başkanı ki adam kendinde zaten kendinde değil yani. İşte sağa sola dönüp selamlaşıyor kimse olmadığı halde. Diyor ki biz bugün dünyanın en güçlü ülkesiyiz diyor. İstediğimizi yaparız diyor. İşte istediğini yapan Ad kavminin ne olduğunu biraz sonra açıklayacağım inşallah. Nasıl helak edildik yani. Azgınlıklarının en derin dip noktasına düşenler azgınlıklarına yaraşır bir belayla, musibetle helak edilmişlerdir. Günümüzde Yüce Allah'ın verdiği nimetlerle azgınlaşan toplumlar kendilerini üstün görmekte, zayıf toplumlar üzerinde üstünlük taslamaktadırlar. Bunların durumu tıpkı Ad kavminin azgınlıkları gibidir ve akıbetleri de onlar gibi olacaktır inşallah. Ad kavmi, Hazreti Nuh Aleyhisselam kavminden sonra gelen bir kavimdi. Yüce Allah Azze ve Celle onlara mülk verdiğinde oldukça varlıklı kimselerdi. İşte bu kavim istedikleri gibi hareket etmekte bir beis görmüyor, uydurdukları yalanları din edinerek Yüce Allah'ın üzerine iftira atıyor ve Allah'tan başka ilahlara tapınıyorlardı. Hazreti Hud Aleyhisselam ve Ad kavmiyle ilgili olarak Araf suresi 65-72. Ayetlerin açıklamasına çok geniş bir şekilde yer vermiştik ayrıca. Oraya bakılabilir. 50. ayette Ad'e, Ad kavmine kardeşler Hud dedi ki: ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Doğrusu sizler ancak müfterilersiniz. Hazreti Hud Aleyhisselam kavminden din adına uydurdukları yalanları ve Allah'tan başka edindikleri ilahlarını bırakmalarını istiyordu. Ancak bu davete muhatap olanlar Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur hitabını işittiklerinde hemen Resul'e tepki gösteriyor. Edindikleri ilahlarını bırakmak istemiyorlardır. Rabbim nasıl günümüzde şeyler aynen devam etmektedir. Allah adına uydurulan hadis adı altında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a atılan iftiraları aynısı Ad kavminin durumu gibidir.
Hazreti Hud Aleyhisselam tevhidin zıddı olan şirki tüm unsurlarıyla gündeme getirmiş, şirk ve küfür içerisinde bulunanların durumlarını gözler önüne sermiş, Allah'ın beğenip kendilerine gönderdiği din konusunda uydurulan her türlü yalan, her türlü sapıklık üzerine gitmiş, bu uydurulan yalanlarla Yüce Allah'a iftira edildiğini açıkça beyan etmiştir. Doğrusu sizler ancak müfterilersiniz. Kendilerine gelen vahiy esasları ikinci plana atan toplumlar bunun yerine kendi yanlarından uydurdukları yalanları din edinerek Yüce Allah'ın üzerine iftira atmışlardır. Ad kavmi de aynı yolu takip etmiş, uydurdukları yalanları din edinmişlerdir. Günümüzde ne acıdır ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği Kur'an'ı esasları terk edip kendi kuruntularını mezhep, meşrep ve gayri İslam bir din olan tasavvufu din edinenler geçmiş toplumlarla kıyaslanmayacak kadar haddi aşmış, Yüce Allah'ın üzerine iftira atmakta en sefih duruma, esfele safilin derecesine düşmüşlerdir. Öyle ki Allah'a ve Resulü'nü karşı karşıya getirecek kadar yalanlar uyduruyorlar. Yüce Allah'ın üzerine iftira atan toplumlar her dönemde olduğu gibi günümüzde de tevhidi esaslara açıkça karşı çıkmakta, Yüce Allah'ın indirdiği Kur'an'ı esasları kabul etmeyip reddetmektedirler. Hem de öyle karşı çıkıyor ki Kur'an Müslümanları diyor, bunlar sapıktır diyor. Ulan Kur'an'a uyan sapık olur mu? Allah diyor ki bu Kur'an'a uyan hidayet üzerindedir diyor. Yani bu kadar sapıklık olur mu? Oluyor işte. Çünkü onlar Kur'an'a iman etmiyorlar. Onlar Kur'an'dan okudukları birkaç ayetle ancak para kazanıyorlar. Ayetleri çarpıtarak para kazanıyorlar. Onun için Kur'an'ın gerçek anlamda ortaya konulmasını sevmezler. Tevhidi davet karşısında hiçbir ücret alınmaz. <coughs> Risalet tarihinde görüldüğü üzere bütün risalet önderleri davetlerini yalnızca Yüce Allah'ın rızası için yapmışlar. Davetleri karşısında hiçbir ücret talep etmemişlerdir. 51. ayet. Ey kavmim! Sizden ona karşı bir ücret istemiyorum. Şüphesiz benim ücretim beni yaratan kimseye aittir. Artık akletmiyor musunuz? Her şey maddeyle ölçen, değer yargıları maddeden başka bir şey olmayan inkarcılar hiçbir karşılık beklemeden kendilerine yapılan çağrıyı reddediyor. Risalet önderlerinin neden ücret almadığı konusunu düşünmüyorlardı. Oysa onu düşünseler gerçeği göreceklerdi. Günümüzde de kendilerini İslam'a nispet eden bazı kimseler yaptıkları konuşmaların, çıkarttıkları dergi ve kitapların karşılığında bir bedel almaktadırlar ki bu aldıkları bedel ancak onların Yüce Allah indindeki azaplarını artırmaktadır. Kur'an'da daha önce çok verdiğim için tekrar tekrar aynı konu üzerinde durmak istemiyorum. Yani Kitap, dergi ve benzeri şeyleri parayla satanlar o sattıkları parayı hem Allah'ın hayatına karşı inkar etmişlerdir. Hem de kıyamet günü o aldıkları paralar tümü vücutlarına yapıştırılacak. Biz hamdolsun çıkardığımız bütün kitap ve dergilerimizi, her şeyimizi ücretsiz dağıtıyoruz. Kur'an mealimiz dahil olmak üzere bunlar hepsi ücretsiz dağıtıyoruz. Çünkü Allah öyle istiyor bizden. Yani din bir ticaret metayı değil ki onu tutup da ticaret alanda kullanıp para kazanalım. Hazreti Hud Aleyhisselam kavminin tüm azgınlıklarına rağmen onları tevhid esaslara merhametle davet etmiş, onlara bir azabın dokunmasından korkmuştu. O da tıpkı Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi kavmine Rablerinin kendilerine verdiği nimetleri ve üzerinde bulundukları durumlarını hatırlatmış, onları tevhid esaslara davet etmiş. Yüce Allah'ın azabına karşı uyarmış, kavminden Yüce Allah'tan mağfiret dilemelerini istemiştir. Yani ne kadar uyum sağlıyor günümüz inkarcılarla. Allah diyor ki, açıkça diyor ki, tağutu reddetmedikçe bana iman edemezsiniz diyor. Çok açık. Ve diyor biz bütün rasullerimizi tağutu reddedin, Allah'a iman edin diye gönderdi diyor. Şimdi bakıyoruz bu toplumda halkın %90 küsürü, %94, %95'e, %97'ye kadar gidiyor. Tağut İslam'daki oy kullanıyorlar. Yani Allah'ım biz seni tanımıyoruz. Hükmünü reddettik, tutuyoruz. Bu senin reddettiğin tağuta iman ediyoruz diyorlar. Ve bir de utanmadan Allah'ın ismini kullanıyor. Besmele oy çekiyor. Bir de haydi hayırlısı diyorlar. Şerde hayır olur mu yahu? Evet. 52. ayet. Ey kavmim, Rabbinizden mağfiret dileyin. Sonra ona tevbe edin ki gökten üzerinize bolca yağmur göndersin. Kuvvetinize kuvvet katsın. Günahkarlar olarak yüz çevirmeyin. Hazreti Hud Aleyhisselam kavmini kurtuluşa, hidayete, mağfiret ve rahmete çağrısı onları sanki ateş çağırıyormuş gibi şiddetle bu rahmet çağrısını reddetmeleri neden olmuş. Üstelik onlar daha da ileri giderek rahmet elçisine hakaret etmişlerdir. Müşrikler tevhid esasları ilah edindikleri atalarına bağlılıklarından dolayı kabul etmezler. Ya Rabbi ne kadar da uyum sağlıyor günü. Anlatıyorsun diyor ya falanca kişi de böyle. Kim o kişi? O kişi ya sünnidir ya Şiidir. Yani dinin parçalanmasında, Allah'ın ayetlerine karşı gelmesinde ön sırada olan kimsedir yani. Bir de diyor rahmetullahi aleyh, şeytan aleyhi onun üzerine olsun. Tarihi süreçte ve günümüzde diyorum yani ben benim dinime yapılan saldırıları tahammül edemiyorum. Bu benim dinimle ilgili bir olaydır. Ve dinime atılan her iftiraya şiddetli tepki gösteriyorum. Şahsıma söylediklerinde tam tebessüm ediyorum, acıyorum, geçiyorum. Ama benim dinime yapılan bu hakaretlere, bu iftiralara tahammül zorlanıyor yani. Tarih süreçte ve günümüzde insanlar kutsayıp ilah edindikleri atalarının ve önderlerin yoluna tabi olmuşlar, vahiy esaslarından ayrılmışlar. Bu nedenle kendilerine ulaştırılan tevhidi esasları hiç düşünmeden reddetmişlerdir.
Ad kavmi de aynı mantıkla Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kendilerine ulaştırdığı tevhidi esasları kabul etmeyip reddetmişler. Dediler ki, ey Hud, apaçık bir delille bize gelmedin. Biz ilahlarımızı senin sözünle terk edemeyiz ve sana iman edecek değiliz. Tevhid, şirk mücadelesi Yüce Allah'ın bildirdiği tevhidi esaslara iman eden müminlerle kendilerine indirilen ilahi mesajı terk edip atalarının sözlerini, geleneksel kültürlerini din edinen müşrikler arasında süregelen bir mücadeledir. Tarihi süreçte Resullere karşı çıkan toplumlar asıl itibariyle Yüce Allah'a iman eden kimselerdi. Yani Allah'ı inkar etmiyorlardı. Ancak kendilerine gelen tevhidi esasları bırakıp yanlarından uydurdukları yalanları din edinmişler. Bunun da Yüce Allah'tan olduğunu zannetmişlerdir. Şehirliler dediler ki siz başka değil bizim benzerimiz beşersiniz ve Rahman bir şey indirmemiştir. Doğrusu siz ancak yalan söylüyorsunuz. Yasin 15. Rahman bir şey indirmemiştir. Yani Rahman'a iman ediyorlar ama gelen vahyi kabul etmiyorlar. <clears throat> Bugün de öyledir. Biz de Müslümanız diyor. Ya Müslümansan Allah diyor ki şu Kur'an'a tabi olacaksın diyor. Bu Kur'an tabi olmazsa Müslüman olamazsın. Tabiyet, teslimiyettir çünkü. Tabi olmuyor. Kur'an, evet Kur'an'a iman edin. Daha ondan ötesi yok. Gidip Kur'an'ın söylediğinin tersini yapıyorlar. Oy veriyorlar. Küfre şirke giriyorlar. Diyor biz de Müslüman. Ya siz Müslüman değilsiniz. Demokratik dine iman etmiş demokratlarsınız. Müslüman değilsiniz yani. Diğer yönüyle müşrik ve kafirlersiniz. Yüce Allah'ın Rahman olduğuna inanan bu kimseler, Yasin suresindeki ifade, Yüce Allah'ın uluhiyet, rububiyet ve meliklik sıfatlarına gereğince iman etmediklerinden müminlerden olmamışlar, müşriklerden olmuşlardır. Böylece helak edilmişlerdir. Böylece onu yalanladılar. Bu yüzden onları helak ettik. Elbette şüphesiz bir ibret vardır. Onların çoğu müminlerden olmadılar. Bak iman etmeler değil mi? Müminlerden olmadılar. Şuara 139. Müminlerden olmak ancak Yüce Allah'ın uluhiyet, rububiyet ve meliklik sıfatlarına bir bütün olarak iman etmekle, bu iman edilen esaslara uygun yaşamakla mümkündür. Ancak insanlar tevhidi esaslara gerçekten iman etmek yerine bu esasları günümüzde benzerleri görüldüğü üzere kendi kuruntularına, atalarının sözlerine göre değiştirip öyle iman ederek müfterilerden olmuşlardır. Günümüzde geleneksel kültürlerini din edinen ate İslamcılar, bunlar Müslüman değil, İslamcı, ate İslamcı. Yani Allah'a inanıyorlar ama İslam'a iman etmiyorlar. İslam'ın esaslarını reddediyorlar. Ate İslamcılar da tıpkı geçmiş toplumlar gibi atalarını önceleyerek tevhid esasları, Kur'an'ı hükümleri görmezden gelmekte, hadis adı altında uydurdukları yalanları din edinerek Yüce Allah'ın üzerine iftira atmaktadırlar. <coughs> Doğrusu diyoruz ki ilahlarımızdan bazıları fena şekilde seni hasta etmiş. Hud dedi ki elbette ben Allah'ı şahit tutuyorum ve siz de şahit olun ki gerçekten ben sizin şirk koştuğunuz şeylerden uzağım elhamdülillah. Kendilerine gelen ilahi mesaja iman edip kurtuluşu seçmek yerine inkarı tercih eden Ad kavmi Hazreti Hud Aleyhisselam hakaret etmişlerdi. Her dönemde aynı olan inkarcılar günümüzde de aynıdır. Bunlar da önceki inkarcıların yolunu takip ederek tevhid ehli Müslümanları hedef tahtasına koyarak eleştirip hakaret ediyorlar. Müslümanları sapıklıkla itham ediyorlardı. Kendi içlerinde bulundukları sapıklığı saymadan. Küfre karşı hiçbir şekilde korkmadan, hiçbir şeyden korkmadan net bir tavır ortaya koymak. Müslümanlar inkarcıların her türlü zorbalığına, tehditlerine, baskı ve zulümlerine karşı dik durmalı, hiçbir şekilde onlardan korkmamalıdırlar. Ama ne yazık ki günümüzde Müslüman diyorlar, ayakları toprağın üzerinden gerisin geri dönüyorlar. Hazreti Lut Aleyhisselam da tıpkı Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi kavminin kendisine karşı planladıkları her türlü kötü planlardan korkmamış, onlara karşı açıkça meydan okumuştur. Bu onurlu dik duruş tüm Rasullerin inkarcı kavimlerine karşı gösterdikleri onurlu bir tavırdır. <clears throat> 55. ayet. Ondan başka ilah, ilah tanımıyorum. Hadi hepiniz bana tuzak kurun. Sonra bana mühlet vermeyin. 56. Doğrusu ben, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz Allah'a tevekkül ettim. Hiçbir canlı yoktur ki o onun perçeminden tutmasın. Şüphesiz Rabbim sırat-ı müstakim üzerindedir. Yüce Allah'a gerçekten iman edenler hiçbir şeyden korkmazlar. Onların tek korkacakları Rablerinin kendilerine yüklediği davet sorumluluğunu gereğince yerine getirmemeleri olmalıdır. Çünkü onlar davetten sorumludurlar ve bunu en iyi şekilde yerine getirmekle mükelleftirler. Allah'ın risaletini tebliğ eden kimseler Allah'tan korkarlar ve başka hiçbir şeyden korkmazlar. Hesap görücü olarak Allah yeter. Ahzab 39. Yüce Allah Azze ve Celle risalet önderlerini de sorumlu tutmuş, onların yapıp ettikleri her şeyi kaydetmektedir. Razı olduğu Resulü müstesna. Çünkü şüphesiz o onun önünde ve arkasından gözetleyiciler izletir. Gözetleyiciye izletir. Rabbin gerçekten Rabbinin kendilerine verdiği risalet tebliğ ettiklerini muhakkak ortaya çıkarsın ve onların yanında bulunan her şeyi kuşatmış ve her şeyi bir bir saymıştır. Cin suresi 27-28. Ayetler. Bu sorumluluk duygusu hareket eden risalet önderleri ve onların izini takip eden tevhid erleri de doğal olarak hiçbir zorbadan korkmazlar. Onlar kendilerine verilen davet sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getirmeye çalışırlar. <coughs> 57. ayet. Buna rağmen şayet dönerseniz, şimdi hakikaten kendisiyle size gönderildiğim şeyi size tebliğ ettim. Ve Rabbim sizden başka bir kavmi sizin yerinize getirir ve hiçbir şey ile ona zarar veremezsiniz. Şüphesiz Rabbim her şeyi koruyandır. Yapılan tüm davet ve uyarılara rağmen inkarı bozuk bir karakter haline getirenlere karşı davet için yapabileceği bir şey yoktur. İnkarı yol edinen kimseleri Rablerine havale edecek, Rableri de daha önce inkarcı yaptığı gibi onları da helak edecektir. Zalimler zulümlerine orantılı bir ceza ile helak edilirler. Beklesin günümüz zalimleri. Tarihi süreçte tüm zorba inkarcı zalimler ve onlara itaat edenler haddi aşmalarının, inkar ve azgınlıklarının karşısında çok acı bir şekilde helak edilmişlerdir. Ad kavmi azgınlıklarında sınır tanımıyor. <clears throat> Affedersin. Kendilerini günümüz emperyalist zorbalar gibi her şey yapmaya muktedir görüyorlardı. Onlar bu azgınlıklarının içerisinde Yüce Allah'ın kendilerinden üstün olduğunu unutmuşlar. Yeryüzünde bozuculuklarında sınır tanımıyorlardı. Hangi dönemde yaşarsa yaşasınlar azgınlığın karakteristik yapıları hep aynıdır. Yüce Allah'ı inkar ederler. Onun gönderdiği vahiy esasları reddederler. Ve mazlum insanlar üzerinde zulüm estirirler. Bu bozuk karaktere sahip olan azgınlar nihai noktada hak ettikleri acıklı azabı tatmışlardır. Ad kavmi bu bozgunculuk ve azgınlıklar içerisinde Yüce Allah'ı inkar etmişler, onun gönderdiği vahiy esasları reddetmişlerdir. Bunun üzerine de Yüce Allah Azze ve Celle onlara hak ettikleri cezalarını vermiştir. Bunun üzerine dünya hayatında alçaltıcı azabı tattırmak için uğursuz günlerde dondurucu bir rüzgarı onların üzerine gönderdik. Ve ahiret azabı ise daha şiddetlidir. Ve onlara yardım edilmeyecektir. Fussilet 16. Evet, dondurucu rüzgar. Şu anda bütün dünyada şiddetli rüzgarlar esiyor. Bütün hem de nasıl böyle söküp götürüyor yani. Bu daha ilk uyarıdır. Bu daha azabın ilk başlangıcıdır. Evet, bunun daha korkuncu geldiğinde ama göreceksiniz. Ya tevbe eder, iman edersiniz ya da bu helakla diğer kavimler gibi helak olur gidersiniz. Zorbalıkta sınır tanımayan Ad kavmi azgınlıklarına uygun bir ceza ile acıklı, çok acıklı bir şekilde helak edilmişler. Bu acıklı son günümüz azgınlarından da uzak değildir İnşallah. Ad yalanladı. Bak nasıl oldu azabım ve uyarılarım. Şüphesiz biz onların üzerine uğursuzluğu sürekli bir günde dondurucu bir rüzgar gönderdik.
İnsanlar söküp atıyordu. Onlar tıpkı diplerine sökülmüş hurma kütükleri gibiydi. <laughs> Bak nasıl oldu azabım ve uyarılarım. Kamer 18-21. Gerçekten Kur'an bu benzetmelerine hayran oluyor. Kütük gibi. Çünkü laf anlamıyor. Kütük. Ne anladım? Onlar da aynı kütük gibi oluyorlar. Helak olup gidiyorlar. Ad kavmine verilen ceza öyle bir azaptı ki günlerce sürmüş ve onları içi boş hurma kütükleri gibi yere sermiştir. Ama Ad uğultulu azgın bir kasırga ile helak edildi. Onu 7 gece 8 gün onların üzerine verdi. O kavmi orada yere atılmış, koparılmış görürsün. Şimdi gerçekten onlar içi boş hurma kütükleri gibidir. Şimdi görüyor musun onlardan geri kalanı? Hakka 6-8. Ayetler. <clears throat> İçi boş hurma kütükleri ifadesi oldukça anlamlı ve güzel bir benzetmedir. Laf anlamayan kimseler için söylenen kütük gibi bir sözdür. İşte Yüce Allah Azze ve Celle Ad kavminin laf anlamadıkları için kütüklere benzetmiştir. Yüce Allah Azze ve Celle inkarcı zalimleri yapılarına uygun sıfatlandırmış ve onları azgınlıklarına uygun bir şekilde helak etmiştir. Nitekim Kalem Suresi 16. ayeti kerimede Yüce Allah Azze ve Celle okunan ayetleri öncekilerin yazdıkları diye inkar eden dik başlı zalimin o dik başına damga vurarak zillet içine düşürmüştür. Yakında onun hortumun üzerine damga vuracağız diyor. Kalem Suresi 16. ayette. Tarih süreçte zalimlere verilen cezalar onların azgınlıklarındaki durumlarına göre olmuştur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Muhammed Aleyhisselam ona karşı düşmanda sınır tanımayan amcası Ebu Leheb de elleriyle yaptıkları zulümler yüzünden elleri kurutularak cezalandırılmıştır. Helak olsun Ebu Leheb'in iki eli helak oldu. Onun malı ve kazandığı şeyler ona fayda sağlamadı. Tebbet bir ikinci ayette daha sonra geldiğinde karısı ona yardımcı ettiği için de o da onlarla beraber cehennemde o odun hamalı olarak vasıflandırıyor. Bugün de tağut sisteme yardım edenler de bu tağut sistem beraber Firavun'un önde ona tabi olan arkada gittiği gibi bunlar da bu Firavun önde gittiğince onlar da arkasına gidecekler. Tarihi süreçte inkarcı zalimlere verilen cezalar sünnetullah'ın değişmezlik ilkesi gereği günümüz zalimlerde verilecek. Onlar da tıpkı ataları inkarcı zalimler gibi en acıklı şekilde helak edileceklerdir inşallah. Günümüzde emperyalizm ve siyonizmin kendilerini her şeyin üstünde görmekte, diğer toplumları çeşitli şekilde sömürmekte ve öldürmektedirler. İşte Filistin'deki zulmü görüyorsun. Bütün dünya toplanmış şu kadar, şu kadar, şu kadar bir avuç olan insanlar üzerinde terör estiriyorlar. Ama yine de bir şey yapamıyorlar elhamdülillah. Yapmayacaklar da inşallah. Ve bozgunlukçular ise Allah bir az kavim, az bir topluluğu çok topluluğa galip getirmiştir. Bugün de gelecektir inşallah. Allah onlara yardım etsin. Duamız onlarla beraber.
Yüce Allah'ın arzında yaptıkları ifsad ve bozguculukların karşılığında Yüce Allah da onların geçmiş dönemdeki selefleri gibi en ağır şekilde helak etmiştir, edecektir inşallah. Bu sünnetullah'tır. Yüce Allah Azze ve Celle inkarcı zalimlere gönderdiği azaplardan iman edenleri kurtarmıştır. Evet, korumuştur. Öyle ki yani gece bir azap geliyor. Sabah her şey bitmiş. Müslümanlar bakıyor ki bitmişlerdir. Salih Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam ve işte Ad kavminde olduğu gibi. 7 gece 8 gün esiyor ama müminlere bir şey olmuyor. Yüce Allah Azze ve Celle Risalet tarihinde inkarcı tüm zalim despotları en ağır şekilde helak ederken aynı ortamda yaşayan iman edenleri kurtarmıştır. Daha önceki zalimleri helak edip müminleri kurtaran Yüce Allah Azze ve Celle Ad kavmini de 7 gece 8 gün süren korkunç bir kasırgayla helak ederken aynı yerde yaşayan müminlere hiçbir şekilde zarar vermemiştir. Ne zaman ki emrimiz geldi, Hud'u ve onunla beraber iman eden kimseleri bizden bir rahmet olarak kurtardık. Ve ağır bir azaptan onları kurtardık. Daha sonra gelen toplumlar üzerinde de Yüce Allah'ın sünneti devam etmiş. Zalimler en ağır şekilde helak eden Yüce Allah Azze ve Celle müminleri kurtarmıştır. Öyle ki aynı ortamda yaşayan müminler gece korkunç bir sarsıntıyla inkarcı zalimler helak edilirlerken onlar bunu hissetmemişlerdir bile. Kavimden ileri gelen kafir kimseler dedi ki andolsun şayet Şuayb'e tabi olursanız muhakkak siz o zaman elbette hüsrana uğrayanlar olursunuz. Bunun üzerine sarsıntı onları yakaladı. Böylece yurtlarında yüzü koyun halde sabahladılar. Araf suresi 90-91. Ayetler. Böylece bizden bir rahmetle onu ve onunla beraber olan kimseler kurtardık. Ayetlerimizi yalanlayan ve müminlerden olmayan kimselerin ardını kestik. Araf 72. İnkarcı zalimlerin helak edilmesi ve müminlerin kurtarılması sünnetullah'tır. Bu günümüzde de geçerli olacak inşallah. İnkar ve zorbalıkları sonucunda Ad kavmi ve onlara tabi olanlar helak edilmişlerdir. 59. ayet. İşte Ad, Rablerinin ayetlerini bilerek inkar ettiler. Onun Resullerine isyan ettiler ve her zorba, inkarcı zorbanın emrine tabi oldular. Evet, bilerek Allah'ın ayet, Kur'an'ı biliyorlar ama tabi olmaz değil, inkar ediyorlar. Yani inkar etmeyi yok demek değildir yani. Kur'an'da dikkat edersen kafirler ve inkarcılar diye iki şey geçiyor. Kafirler Allah'a iman etmeyenler. İnkarcılar vahye iman etmeyenler. Yani ate İslamcılar günümüzde olduğu gibi. Her türlü melanet işleniyor. Ondan sonra tutuyorlar, destekliyorlar Erdoğan ve AKP çetesini. Ve o suçlara ortak oluyorlar. İslam'a karşı her türlü saldırı yapıyor, alkışlıyorlar. Onlarla beraber helak olacaklar inşallah.
Yüce Allah'a karşı isyan, küfür ve azgınlıklarını tanımayanlar ve onlara tabi olanlar aynı cezaya çarptırılacaklardır. Dünyada en ağır azapla helak edilecekleri gibi kıyamet gününde de Yüce Allah Azze ve Celle onlara lanet edecektir ve acıklı bir azaba sokacaktır. Bu tüm inkarcı kavimler için geçerli olan Yüce Allah'ın değişmez yasasıdır, sünnetullah'tır. 60. ayet. Bu dünyada ve kıyamet gününde de lanet peşlerine takıldı. İyi bilin ki Ad gerçekten Rablerini inkar ettiler. İyi bilin ki Hud kavmi Ad uzak olsun. Ad kavminin feci bir şekilde helak edilmeleri sonradan gelen tüm inkarcı zalimler için aslında bir ibrettir. Ama günümüz zalimleri ibret almıyorlar yani. Ancak inkar ve azgınlıklar nedeniyle duyuları körelmiş olan emperyalistlerin bu felaketlerden ibret almaları mümkün değildir. Azgın, inkarcı kafirler ibret almasalar da bu acıklı son onlardan uzak değildir ve bu son onları er geç bulacaktır inşallah. Beklesinler, bekliyoruz. Ayetlerde geçtiği gibi gözetlesinler, biz de gözetliyoruz. İnşallah bu son yakındır. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi müminlerden olanların üzerine olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.